Sevgili Oğlak Burçları, evet öyle bir güçlü dolunay enerjisindesiniz ki efendim, e, bu dönemde hayatta neyi isteyip istemediğinize, sizi neyin mutlu edip etmediğinize karar verebilirsiniz. Ama adeta birazcık bu dönemde hani derinlere dalıyorsunuz ya, kendinizi ne mutlu ediyor, ne mutlu etmiyoru keşfediyorsunuz ya. Bakın bu dönemde birazcık e, hayatınızda şüphecilik ortaya çıkabilir. Çok fazla derinlere dalarsanız e, krizler yaşayabilirsiniz ikili ilişkilerde. Efendim bunlardan uzak durun. Artık hayatın kaygılı değil pozitif yanlarına çevrilin. Çünkü tutulmalar, böyle güçlü bir dolunay enerjisi Akrep Burcu'nda beraberinde değişim ve dönüşümü getirecek. Bakın e, hayatta keyif alacaksınız. Çok daha fazlasıyla hobilerinize yöneleceksiniz. Hayatın daha keyif aldığınız yönlerine yöneleceksiniz. Adeta kendinizi, kendi yaratım gücünüzü ortaya koyabileceğiniz bir dönem. Efendim sizler parayı çok seversiniz sevgili oğlaklar. Size birazcık finansı da konuşalım böyle bir zaman içinde. Bakın özellikle bu dolunayda e, ikinci evinizdeki e, Plüton'un transiti ve meslek noktanıza yaptığı güzel açısal bağlantı özellikle toplum önünde kariyer anlamında ciddi başarıları ve beraberinde finansal ödülleri, hani sizin kendi cebinizde yapabileceğiniz çok büyük değişim dönüşümleri adeta büyük zenginliği de işaret edebilir tabii ki bu bize. E, bu dönemde sosyal çevrenizde çok daha fazlasıyla göz önünde olabilirsiniz. Arkadaşlarınız, yakın çevrelerinizdeki ilişkiler, kardeş, kuzen gibi alanlarda hayatınızda bazı krizleri çözmek durumunda kalabilirsiniz efendim. Kısa seyahatler çok fazlasıyla gündemde olabilir ama seyahat programlarında engellenme, blokaj gibi durumları da yaşayabilirsiniz, değişimleri. Fakat bir seyahate çıkmayı da planlıyorsanız lütfen araç bakımlarınızı yaptırmayı ihmal etmeyiniz. Ve ekstra olarak hani seyahatlere çıkacaksınız. Bakın alerjik reaksiyonlar, küçük ateşli hastalıkların da görülme riski olabilir. Ekstra olarak bağışıklığı da e, güçlü tutmaya özen gösteriniz. Uzaklardan alacağınız bazı haberler sizde hayal kırıklıklarına zihinsel olarak çekebilir. Hani adeta böyle hem ruhsal hem bedensel hem de mental sağlığınızı çok çok önemseyin. Lütfen kaygıdan uzak durun. Çünkü bakın hem çalışıyorsunuz hem umutlarınız yeşeriyor. Şimdi artık daha fazlasıyla e, bugüne kadar belirlediğiniz hedeflerinize hani böyle süratle başarılı bir şekilde yönelme zamanındasınız. Hayatınızda sizin için kariyer mi önemli, aile mi önemli, maddiyat mı önemli? Açıkçası bunlara karar veriyorsunuz ve yeni aydınlanmalar yaşatacak diye düşünüyorum size e, bu dönem. Fakat biraz daha katı, biraz daha kırıcı olma ihtimaliniz de efendim yüksek olabilir.
E, bir oğlak olarak hani her doğru her yerde söylenmez mantığında olun. Çünkü birazcık dışarıya duygusuz e, olarak da bir enerji e, yansıtabilirsiniz. Evet, daha soğukkanlısınız. Hayata daha realist bir pencereden bakıyor olabilirsiniz. Fakat katı ve kırıcı olmayın. Sosyal ilişkilerinizi de adeta güçlendirecek bir dolunay enerjisi sizlerle e, beraber olacak. Evet, hayattan keyif alın, mutlu olun. Hem finansal hem maddi hem manevi e, ciddi anlamda açılımlara sebep olabilecek mucize enerjilerini sizlere hayatına sunacak güzel bir akrep dolunayı enerjisi olması dileğiyle.